Hiç merak etmeyin efendim, sizi kurtaracağım.
Onu sen beni nasıl kurtaracaksın la? Elimi kolumu kırdılar la benim la. Ne yapacağım la ben?
Tamam beyefendi, sakin olun. Yani durumunuz iyi değil. Evet, bayağı kırmışlar kemiklerinizi falan ama merak etmeyin, ben sizi kurtaracağım.
Oğlum kurban olayım kurtar la beni la.
Tamam tamam, merak etmeyin efendim. Şimdi şuradan şu medkitten arkadaşlar birazcık şey alalım. Şimdi bir şırınga yapacağız deadpies serisi gördüğünüz gibi. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane köylünün kolunu kanadını kırmışlar.
Ana kolumu bacağımı la niye kanadı, ben koşmuyorum la.
Tamam efendim, sakin olun. Nasıl oldu olay, anlatır mısınız?
Ana mafya babası bana burada yanlış yaptılar. Onların kafalarını sıkacağım mermiyi.
Ha, anladığım kadarıyla mafya arkadaşlar kendisi ve tehlikeli bir insana benziyorsunuz, doğru mu?
Tabi la ben bu şehrin en mafyatik, en tehlikeli adamı Mahmut.
Vay canına, neyse tamam, merak etmeyin Mahmut Bey, sizi kurtaracağım. Ama bundan sonra bu tarz kavgalara girmezseniz sizin için daha hayırlı olur. Çünkü felç kalabilirsiniz, tekerlekli sandalyeye bindirebiliriz sizi.
Ne?
Vallahi niye şaşırdınız bilmiyorum ama bu kadar yani kırık fazla yani, şuna bak, kaynayacak gibi durmuyor abi, nasıl kırmışlar kolunu.
Ana onları bir de bulursam kafalarını gözünü kıracağım onların. Nerede lan bunlar? Nerede lan?
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Şimdi güzel bir iğne yapalım sana şöyle. Şuradan şöyle hop, hadi hadi.
Ona yardım la.
Tamam efendim, burası tamamdır. Şimdi iğneyi hallettik arkadaşlar. Neşterle bir ufak bir operasyona girip arkadaşlar Mahmut'un bacaklarını ayaklarını düzeltmemiz lazım. Umarım başarabiliriz.
Ana kurban olayım kurtar beni la. Ana Allah sizden razı olsun. Siz olmasanız ben ne yapardım?
Ee, teşekkür ederiz efendim. Şimdi şunu da şöyle attık mıydı üzerinize? Şöyle hop, tamamdır arkadaşlar. Evet, Mahmut Bey'i iyileştirdik sanırım.
Ana kolum kımıldamıyor ama ne yapacağım la, kolum kımıldamıyor.
E, efendim dediğim gibi felç kaldınız. Yani kusura bakmayın ama kurtaramadık sizi. Sizi tekerlekli sandalyeye bindirmek zorundayız.
Ne?
Öyle efendim, ne yazık ki.
Onu ne yapacağım ne, ben kolsuz mu kaldım? Benim adım Mafyamatik Mahmut.
Vallahi mafya Mahmut Bey, kusura bakmayın. Hemen elektrik tekerlekli sandalyesini ayarlayalım arkadaşlar şu adamı.
Kurtaramadın mı birader?
Yok kardeşim, vallahi kurtaramadık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sandalye hazırladım. Şimdi Mahmut Bey'i bu sandalyeye bindireceğiz.
Ona onları bir de bulursam kafalarına sıkacağım. Dediysem sıkacağım lan. Kolum kımıldamıyor lan. Ne yapacağım oğlum?
Tamam Mahmut Bey, artık ağlamayın. Hadi gelin sandalyeye.
Ona bu ne la böyle? Bunda mı yaşayacağım ben ne sonsuza kadar? Bu ne la böyle? Tekerlekli sandalyede mi kaldım la ben?
Evet Mahmut Bey, üzgünüz. Ne yazık ki tekerlekli sandalyede ömür boyu yaşamak zorundasınız. Yani çok fena benzetmişler sizi. Ne bileyim, çok güzel dövmüşler yani.
Ona beni ayağa kaldırma, kafan gözünü kırarım la seni. Git la buradan.
Pa- pardon pardon efendim. Buyurunuz şöyle alayım siz dışarı.
Ana Allah sizin belanızı versin, ben gidiyorum.
Arkadaşlar adam gitti vallahi.
Birader vallahi billahi ne güzelmiş lan bu doktorluk kardeşim. <laughs>
Öyle kardeşim, öyle vallahi, sorma ya, ne kadar güzel, ne kadar güzel, anlatamam yani sana, çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doktor oldum bu bölümde. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin. Aha telefon çalıyor. Ne oluyor lan? Bu kim böyle? Dur bakalım, açalım telefonu. Şöyle hop, şöyle açtık arkadaşlar. Alo, buyurun.
Merhaba, iyi günler diliyorum. Lütfen bana yardım edin.
Ne? Siz, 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 siz kimsiniz?
Kim olduğumu boş verin. Gelin ve bana yardım edin lütfen. Fakirin evinin altındayım.
Fakirin evinin altında ne arıyorsunuz ya siz? Tamam geliyoruz. Allah Allah, fakir bekle beni burada.
Lan ne oluyor birader, kim benim evimin altında?
Kardeşim biraz karışık, bekle geliyorum. Kimin olduğunu ben de anlayamadım. Anlasam zaten sana söylerim. Hangi ambulansa gitsem bununla gideyim. Durum biraz acil arkadaşlar çünkü. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunun sirenlerini açıyoruz. Evet deadpies ailesi, hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi gitmek durumundayız. Ambulans yetişmesi lazım. Allah! Ne? Lan araba kırıldı. Olamaz arkadaşlar, yangın da çıktı. Araba hiç dayanıklı değilmiş. En iyisi ben öbür ambulansı alayım. Buna binelim arkadaşlar. Hadi bakalım son gaz devam ediyoruz deadpies ailesi. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Buradan böyle geçiyoruz. Allah! Kaza yapacaktık vallahi. Hızlı ambulans bu da arkadaşlar bu arada. Bayağı hızlı. Evet, fakirin evinin oraya geldik. Şimdi evin arkasını şuradan geçebilirsek. Hop tamamdır arkadaşlar, geçtik. Evet. Aha da bu kim lan? Bir dakika. Lan bu huggy wuggy değil mi? Arabayı şöyle koyalım. Kapısını açalım arkadaşlar, arka kapısını. Tamamdır deadpies ailesi. Allah Allah, şuna bakın. Lan huggy wuggy ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Yardım edin bana Metin Bey, ne olur yardım edin. <laughs> Bana yardım etmeniz gerekiyor.
İyi de oğlum sen bizim hep peşimizden kovalıyordun yani, bizi hep bizi öldürmeye çalışıyordun. Şuna bak, kemikleri memikleri kırılmış hep. Lan ne oldu sana, çatıdan mı düştün?
Evet, çatıdan düştüm. Hem de fakirin evine girmeye çalışırken.
Ne? Demek ki fakirin evine girmeye çalışıyordun he? Arkadaşlar fakirin evine girmeye çalışıyormuş. Vay deli vay, iyi olmuş sana. Hak etmişsin. Neyse seni şimdi şuna bindireceğiz.
Ne olur bana yardım et. Öleceğim ulan.
<laughs> Arkadaşlar vallahi Huggy Wuggy'ye çok güzel olmuş. Şimdi Huggy Wuggy'ye tabi yardım etmek zorundayız. Sonuçta biz bir e, doktoruz arkadaşlar. İşimizi iyi yapmamız gerekiyor. Şimdi iğne yapacağım, tamam mı?
Ne? İğneden korkarım ben. Ne olur bana iğne yapma, ne olur.
Oo sen de Huggy Wuggy'sin, çocukları korkutuyorsun, daha iğneden korkuyorsun. Sensin lan asıl çocuk.
Tamam duracağım. Yap bana iğne hadi.
Yapacağım zaten, bekle. Şöyle arkadaşlar hop, hadi hadi hadi.
Anam anam anam, yandım lan.
<laughs> Tamamdır, bitti bitti, merak etme bitti. Şimdi birazcık arkadaşlar şu medkitten birazcık bandajlayacağız arkadaşlar Huggy Wuggy'nin kollarını falan.
İyileşecek miyim doktor bey? İyileşecek miyim? Ne olur bir şey söyleyin. Benim çocukları kandırmam gerekiyor.
Demek çocukları kandırman gerekiyor he. Vallahi bak beni sinirlendirme, iyileştirmem yoksa seni. Şöyle arkaya şuna şunu attık mıydı? Tamamdır.
Aa, galiba düzeliyorum. Ha?
Vallahi belli olmaz. Seni de belki tekerlekli sandalyeye yani koyabiliriz. Bilemiyorum yani. Durumlar değişiyor.
Olamaz, ne olur bana yardım et, ne olur.
Tamam be, sus edeceğim, sus. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'yi biraz iyileştirdik sayılır. Koluna alçı falan yaptım. İyi misin lan?
İyi değilim, öleceğim galiba. Olamaz. <laughs>
Ya sus be, iyisin, bir şeyin yok işte, Allah Allah, çıldırma lan beni. Şuna bak ya, bir de bununla uğraşıyoruz arkadaşlar. Allah Allah ya. Allah lan oğlum bak manyak manyak sesler çıkarma Huggy Wuggy.
Tamam be, şaka yaptım. <laughs> Merak etme, ben sana hiçbir şey yapmayacağım.
Yani bir zahmet yapma artık çünkü ben seni doktordum. Hadi yürü. Bekle ambulansı şuraya getireyim de arkadaşlar şunu ambulansı yükleyelim deadpies ailesi, tamamdır. Şöyle arkadaşlar kapısını tekrardan açıyoruz deadpies ailesi, tamamdır. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy'yi bunun içine koyacağız. Evet arkadaşlar Huggy Wuggy'yi gördüğünüz gibi ambulansın içine yerleştirdim lan oğlum, biraz daha geri git.
Tamam be, gidiyorum.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi artık arabayı çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy şu anda arkada arkadaşlar, şuna bakın. Ambulansı yerleştirdik, şimdi bunu hastaneye yatıracağım. Bana bak lan, sakın millete sataşma, tamam mı? La Allah, sese bak ya, deli misin oğlum?
Tamam be, şaka yaptım. <laughs> Merak etme, kimseye bir şey yapmayacağım.
Aferin sana, böyle akıllı ol işte. Kapısını kapatalım arkadaşlar, tamamdır. Gördüğünüz gibi kapısını kapattık. Huggy Wuggy arkada şu anda. Tamam arkadaşlar, o zaman artık basabiliriz gaza şöyle. Hop şu aradan şöyle geçtik. Tamam, bu ambulansla şöyle, Allah kahretsin kaza yaptık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hastaneye getirdik Huggy Wuggy'yi. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yatıracağız. Fakir Huggy Wuggy'yi getirdim lan, evinin oraya girmeye çalışıyormuş, düşmüş.
İyi olmuş o manyağı. Demek benim evime girmeye çalışıyordu ha birader. Onu var ya döveceğim oğlum. Getir lan buraya.
Dur kardeşim, zaten var ya ne hali kalmış ne dermanı, şuna bak arkadaşlar, takla açmış aşağı, koluna falan böyle gördüğünüz gibi alçı yaptım. İyisin değil mi lan?
Evet dostum, sen olmasan ben ne yapardım? Çok iyi, merak etme. <laughs>
İyi, bundan sonra kimseye bulaşmak yok. Vallahi yoksa seni ambulansın içinde hapsederim yani Huggy Wuggy, anladın mı?
Tamam, merak etme, kimseye bulaşmayacağım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'yi şu anda bu hastaneye yatırdık arkadaşlar. Biraz burada dinlenmesi gerekiyor yani deadpies ailesi. Daha buradan gidemeyecek değil mi fakir?
Hatta birader sonsuza kadar bence burada kalmalı.
Yok kardeşim yok. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu videonun sonuna gelmiş. Her videoyu beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Gördüğünüz gibi bugün doktor oldum deadpies ailesi. Sağda solda çıkan iki tane on numara video tıklayın arkadaşlar. Tıklayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda çıkan iki tane on numara video tıklayın. Onlar da çok güzel videolar, çok kaliteli videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.